Bu şekilde oluyor ve maalesef daha sonra kalp durması olabiliyor. Bu tabii başka bir hastanın EKG'si ama bu andan sonra artık tamamen kalp işlevsiz hale geliyor.
Evinde elektrik akımına kapılması sonrası hastaneye kaldırılan ve tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek dün toprağa verilirken olayla ilgili soruşturma da sürüyor. Uzmanlarsa elektrik çarpması durumlarına karşı uyarılarda bulunurken Biruni Üniversite Hastanesi Acil Tıp Bölümünden uzman doktor İlhami Demirel ve Kardiyoloji Bölümünden uzman doktor Emrah Özdemir neler yapabileceğine ilişkin bilgi verirken ilk müdahalenin önemine dikkat çekti.
Bu şekilde oluyor ve maalesef daha sonra kalp durması olabiliyor. Bu tabii başka bir hastanın EKG'si ama bu andan sonra artık tamamen kalp işlevsiz hale geliyor.
Ferdi Zeyrek'in elektrik çarpması sonrası vefat etmesiyle ilgili konuşan uzman doktor İlhami Demirel, elektrik akımı olan bir yerde teması sonrasında olmuş. Direkt temas da olmuş gibi görünüyor. Direkt temas olduğu için ve anladığım kadarıyla biraz da uzun bir süre, yaklaşık 3 dakika gibi duydum. Hem voltajın gücü hem de maruz kalma süresi hayati tehlikeleri artıran sebepler oluyor. Elektrik çarpması sırasında ilk ve en ciddi etkilenen organlardan biri de kalptir. Kalp elektriksel aktiviteyle çalışan bir organ. Durabilir ya da kalbin ritmi ciddi anlamda bozulup sonrasında kalp durabilir. Su iletkendir. Bu sebeple de bir elektrik çarpması olabilir. Ev tipi elektrik çarpmalarıyla sık sık karşılaşıyoruz. Bu tip durumlarda öncelikle kişinin eğer yapabiliyorsa bir an önce o kaynaktan uzaklaşması lazım dedi.
Direkt temas olduğu için ve anladığım kadarıyla biraz da uzun süre, yaklaşık 3 dakika gibi duydum haberlerde takip edebildiğim kadarıyla. Voltajın gücü hem akımın yüksekliği hem de maruz kalma süresi hayati tehlikeleri arttıran sebepler oluyor. Elektrik çarpması sırasında ilk ve en ciddi etkilenen organlardan biri kalp tabii ki. Kalp elektriksel aktiviteyle çalışan bir organ. Bu sebeple de oradaki elektrik çarpması sırasında kalbin iletisinde bir bozulma meydana geliyor ve ona bağlı kalp durabilir ya da kalbin ritmi ciddi anlamda bozulup sonrasında kalp durabilir. Ev tipi elektrik çarpmalarıyla sık karşılaşıyoruz. Bu tip durumlarda tabii ki öncelikle kişinin kendisinin eğer yapabiliyorsa bir an önce o kaynaktan uzaklaşması lazım.
Elektrik çarpmasıyla hastaneye başvuran kişilere yapılan işlemlere yönelik konuşan uzman doktor Demirel, hastanın bilincinin yerinde olduğunu varsayarak söylüyorum. EKG'sini çekiyoruz, kalp ritmine bakıyoruz, etkilenebilecek organları değerlendirmek açısından kan tahlilleri alıp bakıyoruz. Bir de sadece elektrik çarpması değil, elektrik çarpması sonucu hasta düşüp bir yerini çarpabilir, travma yaşamış olabilir dedi.
Evde birinin elektrik akımına kapıldığını fark ettiğimizde ise ona kesinlikle direkt temas etmemeli. Hızlıca elektrik kaynağını kapatmalıyız. Yani mümkünse sigortaları indirmeliyiz. Ya da bir fiş takılıysa hızlıca onu çekmeliyiz. Tabii ki şimdi elektrik çarpmasında az önce de söylediğimiz gibi ilk ve en önemli etkilenen organlardan biri kalp. Öncelikle bir hastanın kalp ritmine bakıyoruz. Yani gelen hastanın bilincinin açık, kendinde olduğunu varsayarak söylüyorum. EKG'sini çekiyoruz, kalp ritmine bakıyoruz. Etkilenebilecek organları değerlendirmek açısından kan tahlilleri alıp onlara bakıyoruz. Bir de tabii sadece elektrik çarpması değil, elektrik çarpması sonucu hasta düşüp bir yerini çarpabilir, bir travma yaşamış olabilir. O travmaya bağlı bir bulgusu varsa ona yönelik de değerlendirmeleri yapıyoruz. Yani çok böyle ciddi etkilenmeyen gelen vakalar için. Ama bilinç kapalı gelen bir hasta zaten ya 112 ile gelir ya da apar topar yakınları tarafından getirilir. Orada hani gerekirse hızlıca işte bir nabız kontrolü vesaireden sonra gerek olması durumda kalp masajı ya da uygun bir hasta, uygun bir ritimse elektroşok vermemiz gerekebilir. Yanıklar da gerçekten hani elektrik çarpmalarında dikkat edilmesi gereken durumlardan biri. Hani acil servisteki müdahalelerimizde mutlaka hani yanıkla ilgili gerekli tedavi yapıp bu hastalarda hani tetanoz aşısı da mutlaka hani bir yapmak gerekirse antibiyotik de vermekte fayda var. Genel hani kazalar konusunda hep söylediğimiz gibi en önemli şey tedbir almak. Sonrasında hastaneye geldiğinde tabii ki biz elimizden gelen her şeyi yaparız ama her şeyin başı öncesinde engelleyip önleyebilmekte.
Kardiyoloji uzmanı Doktor Emrah Özdemir ise elektrik çarpmaları maalesef acillere gelen sık başvurulardan biri. Bazıları yıldırım çarpması şeklinde olabildiği gibi fabrikalarda iş kazaları, bazıları da Ferdi Bey'in başına geldiği gibi evde elektrik çarpmaları şeklinde oluyor. Kalp durmasına neden olan öldürücü ritim bozukluğu gelişmiş. Özellikle ilk 5 dakika bu tip durumlarda çok önemli. Hastayı güvenli bir şekilde elektriğe çarpıldığı yerden alıp iyi bir kalp masajı yapıp kalbini tekrar çalıştırabilirsek hasarsız bile bu süreçten çıkabiliyoruz. Ama ne kadar süre geçerse geçsin dakikalar değil saniyeler bile çok önemli. Maalesef sonuçlar çok daha kötü olabilir. 10. dakikadan sonra beyinde geri dönülmez bir hasar oluyor dedi.
Merhabalar, ben Doktor Emrah Özdemir. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde kardiyolog olarak çalışıyorum. Şimdi elektrik çarpmaları maalesef acillere gelen sık başvurulardan biri. Özellikle ilk 5 dakika çok önemli bu tip durumlarda. Eğer biz hastayı güvenli bir şekilde elektriğe çarpıldığı yerden alıp iyi bir kalp masajı yapıp kalbini tekrar çalıştırabilirsek hasarsız bile bu süreçten çıkabiliyoruz. Ama ne kadar süre geçerse, dakikalar değil saniyeler bile çok önemli. Maalesef sonuçlar çok daha kötü olabiliyor. Özellikle 5 dakikadan sonra beyinde geri dönüşsüz hasarlar başlıyor. 10. dakikadan sonra da maalesef beyinde geri dönülmez bir hasar oluyor. Hastanın kalbi durmuş bir şekilde hasta ne kadar bekledi?
Yani ilk dakikalardaki kalp masajına başlamakla 5 dakika 10 dakika sonra başlamak arasında çok ciddi fark var. İkincisi, 70 dakika tabii çok uzun bu süre. Bazen anladığım kadarıyla Ferdi Bey'de de öyle oldu. Kalp tekrar çalışsa bile tam fonksiyonlarını yerine getiremediği zaman biz ECMO dediğimiz kalp ve akciğerin yaptığı işi yapan cihaza bağlıyoruz hastayı. Yani bir nevi bu bypass ameliyatlarında kullanılan kalp akciğer pompası gibi. Bu kalbin tekrar kendine gelmesi için ona ek bir destek sağlıyor. Ancak uzun süren kalp masajları ve maalesef uzun süren kalp durmaları sonrasında nasıl beyinde geri dönüşsüz hasar oluşabiliyorsa böbreklerde de çok ciddi hasar oluşabiliyor ve diğer organlarda, karaciğerde, bağırsaklarda kanamalar oluşabiliyor. Ve hastada yalnızca kalp problemi değil, böbrek yetmezlikleri, karaciğer yetmezlikleri, mide bağırsak sisteminde kanamalar, yani bizim multi organ yetmezliği dediğimiz tablo gelişebiliyor. İşte bu tablodan sonra kalbi tekrar çalıştırabilseniz, ECMO ile destekleseniz bile maalesef ölüm riski çok yüksek oluyor.
Ağır elektrik çarpması durumlarında hastane donanımı ve multidisipliner yaklaşımın gerektiğini ifade eden uzman doktor Özdemir, ilk müdahale yapıldıktan sonra hastane eğer ekipmanlara, hekimlere ve personele sahip değilse mutlaka sevk ediliyor. Elektrik çarpmalarında dışarıdan yanığı veya hasarlanmış dokuyu çok büyük görmesek bile kas yıkımı fazla olduğu için ki bunu depremlerden sonra da görüyoruz dedi.
Bu hastalar ilk müdahale yapıldıktan sonra ilk müdahale yapılan hastane eğer bu ekipmanlara, bu hekimlere ve personele sahip değilse mutlaka sevk ediliyor. Elektrik çarpmalarında biz dışarıdan yanığı veya hasarlanmış dokuyu çok büyük görmesek bile kas yıkımı fazla olduğu için, ki biz bunu depremlerden sonra da görüyoruz. Crush sendromu diyoruz biz buna. Bu tip durumları görme ihtimalimiz de var. Ya bu dışarıda da olabiliyor, biliyorsunuz İzmir'de oldu. Yani kaldırımdan geçerken, ıslanmış yoldan geçerken çarpılan hastalarımız oldu. Yani böyle bir şüphe varsa, mesela bayılmış, bilincini yitirmiş biri gördük, gözümüzün önünde oldu. Elektrik çarpılabileceğini düşünerek o şekilde müdahale etmeliyiz. Çünkü çıplak elle o hastaya dokunduğumuz anda biz de çarpılacağız. İlk elektrik çarpılan hastada bir titreme görebilirsiniz ama bilincini yitirmiş hastada hiçbir şey görmezsiniz. O yüzden önce kendimizi koruyacağız, 112'yi arayacağız ve kendimizi koruyarak hastayı o bölgeden çekerek uzaklaştırmaya çalışacağız. Ondan sonra tabii ki her vatandaşımızın bilmesini istediğimiz gerekirse kalp masajı, ilk yardım müdahalesini yapabilmemiz lazım. Bugün en gelişmiş ülkelerde bile Siz ambulansı aradığınız zaman, ki bizim ülkemiz en gelişmiş ülkeler seviyesinde bu derecede, bu sınıfta 5 ila 10 dakika arasında ambulans geliyor. Bu süreçte bizim yapacağımız kalp masajı, bizim yapacağımız ilk yardım müdahalesi hastada oluşabilecek geri dönüşsüz hasarları önlemek adına çok önemli. Lütfen kendi bulunduğumuz şirketlerde, çalıştığımız yerlerde, okullarda müdürlerimize, başımızdaki patronlara baskı yapalım ve herkes bu ilk yardım kursunu alsın ve ilk yardımın nasıl yapıldığını öğrensin.